Devam et. Drop'u alabiliriz.
Drop'u al. Al drop'unu.
Çek abi drop'u.
üç set var bıraktım, alın.
Gerek yok.
Tamam.
Ayak sesi var önünde, ben alırım. Ben alırım. Ben alırım kanka ya.
Helal abi, eline sağlık.
Bom.
Bana ba, ben vurmadım ha.
Kim vurdu kanka?
Abi adam vuruyordu valla.
E, eskisi onlar. Eski onlar.
Aa abi geldi.
Ha Sezer vurmuş.
Tepe geldi.
Ya abi çıldıracağım ama ha. Ya ayıp Ali kankam, yaptığın gerçekten ayıp.
Kanka. Valla.
Dedim ki kanka otuz bir kill alacağım.
Bir tane at.
Kill rekorumu kıracağım.
Kaldırsın kaldırsın bir şey yok ama.
Sadece senden istediğim buydu. Hayır bir, iki, üç, dört inadına yapıyorsan inadına yapıyorum de bebeğim ya.
Sağ taraftan atıyor tamam. Kaldırıyor.
Hani gecenin ikisini eksi seksen yemişim.
Yok be, bir tane attım çocuğa.
Ya Ali ben vuruyorum zaten adama.
Ağaçta abi.
Yaptığın çok terbiyesizlik ya. Bir tane attım diyorsun.
Ya tamam kaldır kanka, bekle.
Gül Ali, gülmeye devam et kardeşim, okey.
Bir gülmüyorum ki, kaldırır diyorum, dur diyorum.
Yok bir şey Ali ya. Yemişim kaldırmasın Ali, beni sinir etmeye çalıştıktan sonra izleyicine her zaman bunu yapıyorsun oğlum itliğine. Ben bana bizim izleyiciler kesit atıyor.
Ya ne diye yapacağım ya? Bu arada denizde bitiyor alan.
Bana böyle şeyler yapıp gülüyorsun gülüyorsun.
Dur abi sinirini
Ya niye güleyim kanka Allah aşkına
Sezer
çektirtme de abi.
ya?
yanıma oyna. Vurun ha, mahvetmeyin şunları ya.
Smoke attım, smoke attım.
Lan.
Sikeyim Ali yapacağın için.
Smoke attım.
Ya ayıp değil mi Murat ya? Sen konuş. Ben sizin için neler yapıyorum Ali ya. Bir kere şurada benim için oyun oynayacaksınız bir gün ya.
Kanka ne yaptın Allah aşkına ya? Bir tane vurdum adama düştü o da.
Verdiğim emeklere yazık, tüküreyim ben ya. Ben malım abi. Ben malım ya.
Bir tane M K vurdum.
Ya oyun değil muhabbet ya. Oyun değil muhabbet ya. Oyun değil abi ya.
Oğlum bir tane vurdum adama düştü. Bekle dedim kaldırsın gider alırız.
Ha doğru, bir kill.
Bir mermi atmışım birader.
Hala adamın anlamak istemediği şu değil. Oğlum alamadım bir killinde değilim ben, anasını satayım. O kadar ki.
Orçun yankı yapıyor kanka.
Yok abi. Ben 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 ben, ben artık kesilim ya.
Hepsi alana alacak bir anlamaz.
Çok görüyorum oğlum. TikTok'ta ne yapıyor biliyor musun? Aynı bu hamleleri yapıyor, tamam mı Murat? Aynısını yapıyor. Lan ben sizin için gerçekten hayatımı önüme söylüyorum sizin ya.
Canını bas, canını bas.
Ben her şeyi yapıyorum sizin için
Canını bas, hepsi alana düşecek.
Sonda abi.
ya. Siz de benim için yapıyorsunuz da kanka ne yap ya ne yapıyor biliyor musun abicim?
Yok sol taraf alana düşecek, canını bas.
Burada böyle oynuyoruz, rank kasıyoruz ya.
Denize bitiyor oyun.
Şey
Yok bitti bitti
Medin mi yok?
yapıyor mesela.
abi. Aynen yok abi.
Rank kasmıyor ya Elmas Ligi'nde ben sıralamada ilk on beşlerdeyim. Şey diyor. E kanka diyor bir de ben alayım mı diyor.
Hepsi alana düşecek.
Yok hayır diyorum. Hı. Yapıyor böyle yayında ya. Yapıyor, izleyiciye oynuyor. TikTok'ta karşıma çıkıyor bunlar. Kim çalıyor? <laughs> Yapıyor böyle, anladın mı?
Anladım demek istedim.
Sen anladın değil mi? Sanki bilinçli yapıyormuş gibi ya. Benim TikTok'ta karşıma çıkıyor hepsi. Benim arkadaşlarım atıyor bana. Kanka diyor nasıl takım arkadaşlarım var diyor ya.
Yani seni sinirlendirmek için böyle şeyler yapıyorlar diyor. Ya yazık günah değil mi? Şimdi izleyiciler beni kötü görüyor. Yazık günah abi. Yok ya. Yok abi ben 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 malım abi ben. Bundan sonra malım abi ben ya. Net. Net. Artı on iki, yirmi iki kill al. otuz kusur kill alacağım maçta. Bilmem ne yap. Seni takip etmesinler. Git eksi seksen ya anasını satayım. Ben, ben bunu hak ediyorum ya. İkinci olmuşuz. Takım vuracak. Artı otuz alacağım. Ben malım abi. Ben net malım ya. Ciddiyim. Dünyada benim kadar mal, benim kadar iyi yürekli adam varsa en adi şerefsizim. Hem malım hem iyi niyetliyim anasını satayım. Gazi.
Hı?
Teşekkür ederim kankacığım maç için. Oynamak istiyor musun?
Ben mi?
Evet.
Ben oynuyorum kanka işte.
Tamam kanka, teşekkür ederim. Ben ben seninle oyun oynamak istemiyorum bugün.
Tamam kanka, sıkıntı yok.
Tamam kanka, git sen gacavı yap.
Görüşürüz o zaman.
Eren geldi. Abicim var mı alacağınız bir kişi? Sezer.
Bende yok abi.
Tamam abicim. Başlatıyorum. Ha Murat gel. Gel abicim. Gel abicim. Murat gelsin, beklet abicim.
Kulaklık takacağım.
Tak abicim. Ya birazcık ciddiyet olur Sezer ya. Hani bak yukarıda yaptı. Hani dedim ki yani kankacığım kill rekoru alacağım. Hani iki üç yaptı. Buraya geldim M K ile üç mermi attım. Tık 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 yaptım. Tık yapıyor inadına. Ne yapıyor biliyor musun daha sonrasında Sezer?
Abi ben aşağıdakine vurdum da o dedim iki kişi tutunca.
Ben bir tanem kill önemli değil. Vallahi değil önemli. Bak hani bilerek söylüyorum bunu bak. Önemli değil. Olabilir. Ama Ali bunu ne yapıyor biliyor musun artık? TikTok'ta benim karşıma çıkıyor. İzleyiciler bana atıyor, anladın mı? Abinin senin nasıl takım arkadaşların var diyor. Ali mesela böyle şey diyor. E, mesela hep rank kasmıyor ya hani mesela. Kanka kill, kanka son kill'i ben alayım mı diyor.
Evet abi.
Ben yok diyorum ya kanka diyorum rank kasıyorum, rank mı kastım var diyorum. Şey yapıyor böyle hani yayında zaten höf yapıyor böyle hani surat büzüyor, anladın mı? Ondan sonra benden böyle kill çalıyor mesela.
Anladım abi.
Gülüyor böyle he, he, arkadan arkadan yayında yapıyor bunu. Ben bunları görüyorum ya. Ve bu iyi bir şey değil Sezer. Yani izleyici beni kötü biliyor.
Doğrudur abi.
Ali dalgasını geçiyor orada. Ama beni, ben sinir oluyorum abicim. Canını yedim bak. Sabahtan beri biz oyun oynuyoruz. Tam sabah dokuzdan beri. Allah aşkına. Sıralama bin beş yüz bin dört yüzlerden ben ta sıralama yüz seksenlere gelmiştim ya. Bak Allah aşkına bak. Bir eksi kırk altı, bir eksi yirmi iki yedik. Bunun telafisi yok. Bu maç en azından bir win alsak otuz killi yirmi altı yirmi yedi puan verir. Eksiği çıkarma derdindeyiz. Yani bugün hiç oynamasak biz daha iyi değil miydik Sezer?
Aynen doğru söylüyorsun abi.
Gör, sen kendin görmüyor musun lan bu uykusuz günlerimizi ya?
Ben görüyorum abi, doğru söylüyorsun.
Benim hesabıma benim ekibim girip kasmıyor arkadaşlar. Benim ekibimde elli kişi yok. Ben tek başıma kasıyorum bu hesabı. Benim ekibimde öyle yok. yedi yirmi dört bana kimse adam yok. Helal olsun o adamlara. Gerçekten saygı duyuyorlar oğlum adamlar. Diyor ki bu diyor bizim ekibimizin başkanı diyor. Adamları birinciliğe oynatmak için affedersin canını koyuyor ortaya ya.
Botunu soyuyor. Her, her elinden gelen her şeyi yapıyor. Uykusuz kalıyorlar. Giriyorlar adamın hesabına kasıyor. Her şeyi yapıyorlar elinden geldiği gibi. Ama anasını satayım benim takımda öyle bir şey yok. Ben nolum abi ya. Yazıklar olsun bana. Bana yazıklar olsun abi. Ben iyi niyetimden oluyor bu. Benim iyi niyetimden oluyor abicim bu.